Yaktık köyü.
Oha şuna bak, köy yanıyor. Wither'lara bak. Wither, Wither. Sallama. Wither patlattı her yeri. Yakıyor. Şunlara bakın, zombilerin hepsini öldürdü. Evler lav içinde, cehennem oldu burası. Yarasalar uçuşuyor. Wither'lar cehennemden bile daha korkunç. Wither.
Evleri yedi Wither'lar lan. Wither, hadi şey yapalım. Ee, şey yapalım mı? Ee, survival moda geçelim. Ee, kendimizi Wither'ların üstüne bırakalım.
Tut tut tut.
Ölürüz.
Nereye tut, nereye tut.
Çok süper olur lan, değil mi la?
Hadi. Kanka sen tut, sen tut biraz ileri. Evet, ileri. Dur.
Ya süper lan.
Ay.
Ha, o moda mı gel?
Anam.
Kafasız. Ya ne kadar salaksın.
Wither'ların yanına gideceğim.
Bilgisayarın oldu. O mal ya.
Wither'lar, size meydan okuyorum. Gelin lan. Minecraft'ım. Aa! İşte bu kadar abi ya.
Oh.